Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ozan. Kanalımızda çok alışık olmadığınız bir video olabilir bu. Bu videomuzda kutu açılışları yapacağız. Ne mi yapacağız? Ben size hemen bahsedeyim. Amazon'dan verdiğimiz siparişler var. Birinde kulaklık ve webcam var. Öykünün kulaklığı. Bir diğerinde ise sen de merak ediyorsun kızım, bekle açacağız beraber. Bir diğerinde ise mekanik oyuncu klavyemiz var. Tabii ki benim sol tarafımda, yani sizin de sağ tarafınızda LG'nin 32 inçlik bir monitörü var. Bakalım neler olacak. Bu da rahat durmuyor. İkide bir sesler çıkartıyor. Ses çıkartırsa kusura bakmayın. Bu da bizim ufaklık limonumuz. Hiç rahat durmuyor. Dilerseniz buyurun kutu açılışına geçelim. Hayatım bu arada senin Prime üyeliğinle bir şeyler izleyebiliriz, haberin olsun. Evet arkadaşlar, bunları o pıt pıtlı poşetlerinden çıkardık. 32 inçlik bahsetmiştim az önce. LG'nin bir monitörü. Çok korkuyorum, umarım bir problem yoktur. Çünkü çok araştırdık almadan önce. Ölü piksel olayları beni çok şey yapıyor, korkutuyor çünkü kurgu yaparken büyük bir problem olacak ve açamadım, dur heyecanlandım. Açıyorum. Gerçi burada open here yazıyor. Buradan açsak daha iyiydi ama şöyle. İşte insan heyecanlanınca böyle oluyor bazen. Evet. Kocaman bir kutu ve kocaman bir monitörle şu an karşı karşıyayım. Arkadaşlar LG'nin 32 inçlik monitörünü kutusundan çıkardım. Ben ayaklarının montajını da yaptım bunların ki size daha iyi bir görüntü versin diye. Gerçekten çok büyük görünüyor. Hani eğer siz de bu ürünü alacaksanız küçük mü diye şey yapmayın ya da herhangi bir mağazaya gidip 32 inçlik bir monitörle bunun karşılaştırmasını yapabilirsiniz. Kutusunun içinden monitörün kendisi çıktı, ayakları çıktı ve poşetin içinde CD, LG'nin CD'si hala kalmadı ama tabii ki göndermeleri iyi olmuş. Bir CD, kullanım kılavuzu, kitapçıkları çıktı yani daha doğrusu. Bunları tek tek söylememe gerek yok. Bir de şöyle bir şey çıktı, bunu hiçbir şekilde anlamıyorum ama işte A plus olduğunu, ne olduğunu gösteriyor yani burada A plus mı, B plus mı, C plus mı diye gösteriyor bunlar. Elektrik için bunlar. Bunun için çok bilgi sahibi değilim. Şöyle ufak bir şey çıktı. Bu da kablo için olması gerekiyor. Bunun detayını zaten size paylaşırım ya da fotoğrafını paylaşırım. Ekstra olarak bir güç kablosu çıktı. Bayağı büyük bir adaptörü var bunun. Gayet sağlam bir şey. Ve tabii ki de HDMI kablosu gönderiyorlar. Bu da ince bir şey. Ve arkadaşlar Logitech'in C310 HD webcam'ine geldi sırada. Bunu Twitch'ten yayın açmak için aldık. Ufacık bir kutusu varmış. Ben daha büyük bir kutu bekliyordum. Hadi bunu da açalım. Bu arada kutunun üstünde şöyle ibareler var. 720 piksel 30 FPS çekiyor. Bu da bilginiz olsun. Ama Logitech ise bence güvenilirdir. Evet arkadaşlar, kameramızı kutusundan çıkarttık. Bu kutunun içinde yine şeyler var. Başka bir şey çıkmıyor yani. Bir tek kamera çıkıyor. İşte kullanım kılavuzu vesaire şeyler var. Bunlar önemli bence, bunları okuyor. Tabii biz bizler okumadığımız için bunu da böyle kenara atıyorum. Ben okuyacağım ama yani.
Ve kutunun arkasında garanti belgesi var arkadaşlar. Bunu da göz önünde bulundurun, atmayın. Bence saklayın bunlar. İleride değerli olabilir sizler için. USB giriş bir kamera bu. Limon da geldi. Limon da bizlerle beraber inceliyor bu. Limon da daha yavru, 2 aylık. Biz bunu sokakta bulduk. Bu da annesiz ve babasız bir kediydi. Dur kızım, yapma öyle. Dur. Oyun oynamak istiyor. Beni seviyor. Üstünde, kameramızın üstünde mikrofon var arkadaşlar. Yeterli midir diye soracak olursanız bilmiyorum ama bence yeterlidir yani. Hani çok bir elzem durum değil. Tabii ki harici bir mikrofonunuz varsa onunla ses kaydı almanız daha doğru olur. Arkadaşlar şimdi de Inca'nın IKG 441 Blue Switch destekli mekanik klavyesini açacağız. Buyurun kutusundan çıkartalım bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi klavyeyi çıkardık kutusundan. Şöyle bir bırakayım. Kutunun içinden neler çıktığını ben size hemen bahsedeyim. Bir bileklik desteği çıkıyor arkadaşlar kutunun içinden. Ben çok videolarını izledim bunun. Bu sert bir plastikten yapılmış bir malzeme arkadaşlar. Yani diğer markalardaki gibi burada bir koruyucu bir ped yok. Ama olsun, yine de işimizi görür. İçinden bir adet klavyenin tuşunu çıkartmak için bir aparatımız çıkıyor. Ve tabii ki de temizlemek için bir fırça var. Bunlar da ince düşünülmüş bir şey. Ve tabii ki en önemli olan da hepsi gri olmak üzere WASD ve diğer tuş takımları var. Bu arada tabii klavyemiz de RGB aydınlatmalı bir klavye arkadaşlar. Onu da bahsetmeden geçemeyeceğim. Tabii ki bir de garanti kılavuzu ve tapçığı var burada. Nasıl kullanmanız gerektiğini ve tabii ki de bu da çok güzel bir şey. Ve bir adet de klavyenin taşıma kılıfı var. Bunu da katlayıp yerine koyduktan sonra şu kutuları. Kutusu bu arada çok kaliteli ve güzel, kalın bir malzemeden yapılmış. Klavyemizi kılıfından çıkartıyoruz bu koruyucu katmanından. Arkadaşlar ilk izlenimlerimi size anlatayım. İlk karşılaştım. Bana güzel geldi. Ben hayatımda ilk defa mekanik klavye kullanacağım arkadaşlar. O yüzden bana malzemesi iyi geldi. Şöyle sesini duyun. Beni tatmin etti yani. Ben çok böyle aman aman klavyeleri şey yapmam. Bu arada hemen şundan bahsetmek istiyorum. Kablosu örgülü bir kablo. Uzunluğuna hemen bakalım. Uzunluğu da tabii şeyde yazıyordur ama ona bir bakmak lazım. Ve arkadaşlar JBL'in kulaklığı. Bu tabii Öykü'nün kulaklığı, pembe bir renk. JBL'in 560 BT modeli var. Bence pembe ve mavi erkek kadın için ayrım olmaması gerekiyor ama. Evet arkadaşlar, kulaklığımızı kutusundan çıkarttık. Hemen bizi şu şekilde bir kutu karşılıyor açtığımız zaman. Sert plastiğin içine koyulmuş bir kulaklık var. Bluetooth'lu bir kulaklık arkadaşlar, bunu söylemeliyim. Hemen burada bir eski tip USB kablo var, turuncu renkte. Kısa bir kablo bu yüksek bir ihtimalle. Hemen şunu bir açıp size gösteriyorum uzunluğu ne kadar. Çünkü ben bu tür şeylerin detayına çok takılıyorum. Belki benim gibi takılan insanlar vardır. Şu kadar bir şey var. Bu da muhtemelen şarj içindir. Henüz açıp bakmadım. Yine burada tabii ki bir görselin üstüne yapıştırılmış kullanım kılavuzu ve garanti kartları vardır diye düşünüyorum. Evet, onlar var. Bunları tabii ki de ben okumayacağım ama Öykü yüksek bir ihtimalle okur. Bunları da kenara kaldırdıktan sonra kulaklığımızı kutusundan çıkartıyoruz arkadaşlar.
Kulaklığımızı çıkartıyoruz. Çok şık ve güzel bir kulaklık arkadaşlar bence bu. Kulakları küçük olan insanlar için ideal bir kulaklık. Kulaklığın malzeme kalitesi gayet güzel, başarılı, tatmin edici. Bence güzel bir şekilde de ayarlanabiliyor. Kulağıma takayım. Bunu bakayım nasıl olacak bende. Yani güzel bir kulaklık. Ayarlanabilir başlığı var. Şurada hafızalı bir ped var diyecektim. O yokmuş. Hafızalı değilmiş. Yani şuraları ufak arkadaşlar. Yani kulak kısımları ufak. Bunu müzik dinlemek için tabii ki kullanabilirsiniz. Tercih edebilirsiniz. Yalnızca tabii ki kulaklıklarınız küçükse. Sağ taraftaki kulaklığın altında ses açma ve kapatma tuşları var. Ve tabii ki durdurup başlatma, müziği durdurup başlatma özelliği var. Ve tabii onun yanında da kulaklığımızı açıp kapatmaya yarayan bir tuş var. Yine tabii ki de güzel bir kulaklık. JBL'in ürünleri her zaman güzeldir. Şu an arkada sesler duyuyorsunuz. Limon kutuları karıştırıyor, yırtıyor, tırmalıyor. Rahat durmuyor. Neyse arkadaşlar, kutularımızı açtık, ürünlerimizi açtık. Heyecanlıydım. Umarım hala ürünlerde bir problem yoktur. Çünkü henüz test etmedim. İlerleyen günlerde bu ürünlerin size detaylı inceleme videosunu, yani ne gibi avantajları var, ne gibi dezavantajları var, niçin bu ürünleri alırsınız diye bunların videoları gelecek. Tabii ki de bizi takipte kalırsınız. Sizden ufacık bir şey rica edeceğim. Lütfen kanalımıza abone olup bir videoyu beğenin ki bizim için iyi olsun.